Son verilere göre 2021 yılında 2000'den fazla işçi iş cinayetlerinde yaşamını yitirdi. Bunlardan 100'e yakını ise mülteci göçmen statüsünde olan işçilerdi. Geçtiğimiz hafta Cuma günü ajanslara düşen bir haber hepimiz gibi gazetecileri de bu işin içinde olan tüm meslektaşları da çok üzdü. Çünkü Güngören'deki bir atölyede çıkan yangında 5 işçi hayatını kaybetti. Bunların hepsi de farklı ülkelerden gelmiş olan göçmen statüsünde kişilerdi. Çok yoğun gündem içinde olayın üstüne çok fazla gidilemedi ne düşündüm. Ben de bunun üzerine olay yerine, olayın geçtiği yere biraz da olay biraz soğumuşken inceleyip görmek, daha detaylı bir araştırma yapmak istedim. Ve Güngören'de bu patlamanın meydana geldiği, yangının meydana geldiği atölyenin olduğu mahalleye gittim. Güngören Sanayi Mahallesi. Burası aslında konutlarla atölyelerin, işyerlerinin çok iç içe olduğu bir bölge. Uzun yıllardır aslında tekstil atölyelerinin, küçük tekstil atölyelerin bulunduğu bir bölge. Bilhassa dar dokuma denilen bir takım işte konfeksiyon, konfeksiyon ya da giysilerde süsleme olarak kullanılan materyallerin üretildiği bir bölge. Ancak patlamanın meydana geldiği yer, gelen bilgilerde dokuma atölyesi olduğu söylense de aslında çok daha riskli bir atölyeydi. Bir menteşe atölyesi. Bu menteşe de orada işçiler tarafından bazı küçük parçaların birleştirilmesi yapılıyor veya boyanıyor. Bu boyalarda da tehlikeli materyaller kullanılıyordu. Dolayısıyla ilk akla gelen soru doğal olarak bu kadar risk taşıyan, bir yangın için risk taşıyan tekstilin ortasında böyle tehlikeli maddelerle yapılan bir işin, bir atölyenin bulunması başlı başına bir riskti. Binanın şöyle bir özelliği vardı. 3 tane bitişik bina geniş atölyeler oluşturmak amacıyla ortadan duvarları kırılmış durumda. Yani şöyle diyebiliriz, bu binada bir patlama olmasa, bir depreme denk gelse zaten çok büyük risk oluşturacak, oradaki çalışanların hayatına mal olacak, daha fazla ölüme yol açacak bir yapı söz konusuydu. Görüştüğüm kişilerin anlattığında ilk şöyleydi. Yangının ilk önce küçük bir alevlenme şeklinde olduğu ancak daha sonra patlamaların meydana geldiği yönündeydi. Ben ilk etapta tanık olan, olaya tanık olan bölgedeki esnafla görüştüm. Hatta işte birebir yaşayan insanlarla görüştüm. Onlar da aynı şeyi aktardılar. Fakat işin en zor, burada acı tarafı şuydu. Olay sırasında içeride kaç işçinin bulunduğu bilinmiyordu. Zaten biraz da o işçilere geç ulaşılmasının nedeni oydu. Bir patron, bir olay yerinde olan bir ustabaşı olay anında ulaşılamamıştı. Çünkü buradaki en önemli, en kritik nokta şuydu. Çalışanların hemen hiçbirinin kaydı olmayan tamamen göçmen işçilerden oluşuyordu. Hiçbiri sigortalı değildi.
İş yerinde hiçbir kurala uyulmuyordu. Aldıkları ücret 900 lira gibi bir haftalık ücret. O da yılbaşından sonra yeni olmuş bir ücret. Ve dünyanın başka farklı ülkelerinden gelmiş. İçlerinde zaten ölenlerden 3'ü Suriyeli, biri Özbekistanlı, diğeri de İranlıydı. Ben onlardan bu ulaşmak istediğim işçilerden üçünün yakınlarına, yani buradaki en azından arkadaşlarına ulaşabildim. Onlar Suriyeli bir gruptu. Onların Güngören'de bu atölyeye yakın tuttukları eve gittim. Orada kirada işte oturdukları bir ev ve yaklaşık 10-12 kişi aynı evde yaşıyorlar. Sistem genelde hani şöyle oluyor. Suriye'den gelmişler ama işte yerleşimleri Urfa'da. Urfa'da iş olmadığı için İstanbul'a gelmişler, iş imkanı daha fazla olduğu için. Dolayısıyla İstanbul'da herhangi bir kayda geçemiyorlar. Yani kayıt altına alınamıyorlar. Çünkü kayıtları Urfa'da bulunuyor. Burada herhangi bir polisiye takip, yani bir şeye takıldıklarında her biri bulunduğu bölgeye geri gönderilmek durumunda. O nedenle de hepsi gizli saklı çalışıyor. Bulundukları yerde anlattıkları, vefat edenlerden Suriyeli olan grup zaten birbiriyle akraba olan bir gruptu. Günde 11 saat çalıştıklarını aktardılar. 15'er dakikalık çay molası ve işte birer bu süre içinde bir de öğle molası, yarım saat 40 dakika gibi böyle bir çalışma koşuluna sahipler. Orada her zaman çalışan sayısının değiştiği söyleniyor. Çünkü şöyle oluyor dediler. Bir günü birlik gelen işçiler de oluyormuş dönem dönem. Çünkü burası fason iş yapan bir yer. Orada gelen malın fazla olması durumunda, yani boyanacak menteşenin fazla olması durumunda daha fazla işçi alınıyor. Bunlar da günlük işçiler oluyorlar ve günlüğü 80-100 lira civarında oluyormuş. Bu şekilde çalışanlar var. Yangın sırasında bir bölümü bu birinci katta olan bir atölyeydi. Oradan atlayarak kurtulmuş. Onlardan Bessam adlı genç de anlattı. Kendisi 18 yaşında, atladığı için bacağı kırılanlardan biriydi. Onlardan dördü kendilerine bir kaçış noktası bulmak amacıyla o yöne koşmuşlar. Ve o tarafta bir merdiven varmış. Ancak bunun en acı tarafı şu: ilk başta her ne kadar işte bir tuvalete kilitlendiler ya da kaçak oldukları için oraya gizlendiler gibi bir durum olsa da tahminler şu yönde, onların da anlattıkları ve yetkililerden aldığım bilgi doğrultusunda aslında orada bir çıkış noktası vardı. Fakat o şey hale getirmiş, hırsızlığa karşı önlem amacıyla dışarı açılan demir kapı kapatılıp üstü de kaynak yapılmış. Dolayısıyla oraya yöneldiklerinde o kapı açılmıyor. Aslında bizim bu yangın merdiveni felaketini defalarca yaşadık. Daha önce Aladağ'da kız çocuklarının öldüğü yurt yangınında da aynı şey olmuştu. Yangın kapısına yönelen çocuklar orada hayatını kaybetmişti. Burada da o kapı açılmayınca bu dördü oradaki küçük alana girip kapıyı kendileri kapatıyorlar ki içeriye alev gelmesin diye. Ne var ki ani patlamalar ve hızla yoğun duman Onların çok kısa sürede nefessiz kalmasına yol açıyor. Sanıyorum otopsi raporları da bu yönde çıkacaktır. Henüz bunlar hani kamuoyuna yansımadı ama öyle olduğu tahmin ediliyor. Yani bu şekilde hayatını kaybediyor. Diğeri de o da yine kaçabilecekken ani patlama sonucu o da orada hayatını kaybediyor. Sorduğum ya da başvurduğum kişilerde ve kendim de gözümle gördüm. Bu kadar yani 3 katında ayrı atölyenin olduğu bir bina fakat hiçbir yerinde bir yangın merdiveni yoktu. Bir yangın merdiveni bulunmuyordu. Bunu çevredeki diğer esnafa da sorduğumda dediler ki burası az katlı ama az kat dediğiniz 3. katta da bir iş yeri var. Orada da bir yangın çıksa aynı durum yaşanacak ve onların yani herkesin birinci kattan atlaması diye bir şey söz konusu değil. Belediyenin de söylediği şu yöndeydi. İş yeri ruhsatı bulunmuyor hiçbirinin. O binadaki hiçbir iş yerinin iş yeri ruhsatı yok. Eğer iş yeri ruhsatı için başvurulmuş olsa zaten verilemezdi dediler. Çünkü hiçbir kurala uymuyor. Ayrıca böyle patlayıcı yani bu boyamada kullanılan solvent içerikli maddelerin bulunduğu bir iş yerinin bağımsız olması gerektiğini aktardılar. Yani böyle 3 katlı bir binada olması mümkün değil. Burada hani şöyle bir şeye dönüp bakmak gerekiyor. Biz elbette ki savaştaki insanlara, savaşın mağdur olmuş insanlara elbette ki hani kapılar açıldı ama sorun burada bitmiyor. Bir ülkede yani bir şeye yardım ederken orada yaşanan olumsuzlukların 10 katını onlara verdiğimiz zaman hani bu yardımın da bir anlamı kalmıyor. Konuştuğum gençlerin yani geride kalanlar şunu anlattılar. Biz dediler hani bunların bazıları mesela işlerinden bir tanesi yanılmıyorsam Mecit'ti. Onun ailesini, Suriye'de yaşayan ailesini ki o da haftalığın büyük bölümü zaten onlara gönderiyormuş. Orada bir köyde yaşıyorlar. Biz anneye haber vermekte çok zorlandık dediler. Hani tabii işte hepsi Türkçe çok az biliyorlar. Hani bir daha iyi bilen diğerlerinin yardımıyla ancak anlaşabildik orada. Bunu haber vermesi çok zor, çok güç oldu. Ve sonra yeni bir hayat umuduyla geldiler ve bu yeni hayatın bittiği nokta bir atölyede bir küçük alanda son buldu ve oradan hani cenazeleri ülkelerine döndü. Ülkemizde iş cinayeti ya da kadın cinayetleri ya da bir trafik kazası ya da hiç bilemediğiniz bir anaokulu da bir öğrencinin ölümü ve son 2 yıldır yaşadığımız Covid nedeniyle kaybettiklerimiz. Bunların hepsi sık sık rakamlar, istatistikler biçiminde haberlere yansıyor. Oysa insanların şunu görmesini istedim ben ya da o bizim okuyucularımızın şunu görmesini istedim. Onların her biri geride bir hayat, o hayatla birlikte onun çevresinde onlarca insanı etkileyen bir dram yaşanıyor. Ve bunun beraberinde biz onları rakam, sayı olarak görmeye devam ettikçe sanıyorum olaya karşı hemen herkesin bu duyarlılığı zaman zaman kayboluyor, yok oluyor. Onlar bir sayı değil, orada saklı olan bir hayat var.
Bu hayata biraz daha derinlemesine bir mercek tutmak gerekiyor. Biz gazetecilerin birincil görevinin bu olduğunu düşünüyorum. Burada bilhassa da sesini hiç duyuramayanların sesini duyurmak gerekiyor ki onları yani en azından benzer şeyleri bir daha, yani daha az yaşayalım, daha köklü çözümler üretelim el birliğiyle. Böyle bir yolun izlenmesi gerektiğini düşündüm. Onların hiçbiri bir sayı değil. İsimleri Udey, Mecit ve Cesim'di. Hiçbiri unutulmasın istedim. Ben haberime girişinde şöyle bir giriş ve başlık atmıştım. Güngören'de gün görmeden ölenler. Hani biraz da böyle haber yaparken Güngören'in tarihine de baktım ve bildiğim kadarıyla ona da bir dikkat etmeye çalıştım. Geçmişte de hani 50'li yıllardan itibaren çok yoğun göç alan bir bölge. Aslında hep kendilerini yeni bir hayat kurmak isteyenlerin adresi olmuş ilçelerden biri İstanbul'da. 50'lerde işte Anadolu'nun farklı farklı kentlerinden gelip işte küçük bir kendine bir gecekondu, bir küçük bir atölye kurmak isteyenlerin yerleştiği yer olmuş. Bu işte zaman içinde onlar orada daha yerleşik bir düzene geçmişler. Belki işte o küçük gecekondular birkaç katlı apartmana dönüşmüş. İşte onların altında kendi dükkanları var. Ve sonra buradan küçük işte iş yerleri açmışlar. Sonraki yıllarda işte daha çok Anadolu'nun hani Güneydoğu'dan göç edenlerin merkezi olmuş, güneyden gelenlerin ve en son olarak da işte Suriye ve işte bölge ülkelerden gelenlerin, savaştan, yoksulluktan kaçanların adresi olmuş. Hani bir nevi şöyle bir şey gibi, Güngören'de hep yoksulluğun hep bir devri, nöbeti gibi bir durum söz konusu. Orada o yoksulluktan kurtulanlar kendi yarattıkları küçük atölyelerde bu kez kendilerinden sonra gelen, kendilerinden daha geride olan işçileri çalıştırmışlar. Böyle bir durum söz konusuydu. Hayata gelen her bir bireyin yaşama hakkını savunmak biz gazetecilerin birincil görevi. Tüm yetkililer, toplumsal muhalefet, dernekler, yani hep birlikte mesela oraya gitmemiz gerekiyor. Orada benzer durumda yaşayan, çok o izbe bodrumlarda yarın, bugün değilse bile yarın patlayabilecek, yarın yok olacak hayatları, ölümleri durdurabilmek için her bir kişinin elinden geleni yapması gerekiyor. Bunun için öncelik öncelik örgütlenmek elbette.